Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yedi yüz elli baz puan artırarak yüzde yirmi beşe çıkardı.
Yurt içi talebin hızlı büyümesi sonucunda.
Merkez Bankası'nın duyurusunda söz konusu karara gerekçe olarak yakın döneme ilişkin göstergelerin enflasyonun ana eğiliminde yükselişin sürdüğüne işaret etmesi gösterildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankalarından J P Morgan Chase, Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar her toplantısında iki yüz elli baz puan faiz artışı yapmasını beklediğini belirterek yıl sonu faiz tahminini yüzde otuzdan yüzde otuz beşe revize ettiğini duyurdu. Goldman Sachs ise faiz artırımının reel faiz oranlarını pozitif bölgeye taşımak ve lirayı daha cazip hale getirmek için güçlü bir adım olduğunu vurguladı. Dünya basınında yer alan haberlerde ekonomistlerin Merkez Bankası'nın güçlü adımının enflasyonla mücadele konusundaki kararlılığını net bir şekilde gösterdiğini belirttiği ve faiz artışını olumlu bulduğu haberleri yer aldı. Haberlerde Türkiye'nin seçimlerin ardından daha ortodoks ekonomi politikalarına yöneldiği anımsatılarak Merkez Bankası'nın faiz oranlarını keskin bir şekilde artırmasının yeni ekonomi ekibinin enflasyonu düşürme çabasının açık işaretlerinden biri olduğu yorumu yapıldı. A B D'li Bloomberg haberinde karar sonrası liranın değer kazandığına ve Türkiye'nin risk priminin azaldığına işaret edildi. The Wall Street Journal'ın haberinde de kararın ardından liranın dolar karşısında değer kazandığı ve devlet tahvili fiyatlarının yükseldiği bildirildi. Reuters haber ajansı Merkez Bankası'nın yedi yüz elli baz puanlık artışının yeniden yükselişe geçen enflasyonla başa çıkma konusunda yeni bir kararlılık işareti verdiğini vurguladı.